Sil baştan sevmek gerek bazen ama sil baştan gitmek gerek mi abi?
Evet.
Şşt hop. Gidemezsin dememiş miydi kaptan?
İbrahim Tatlıses'e sordular. Oxford'larda da biz mi git? Ne dedi ki? Oxford'da değil mi?
Aynen aynen.
Oxford'larda da biz mi gitmedik dedi. Onlar, onlar işte bize boomer diyorlar.
Aşağıdan hiç gelmiyor. Ne yani?
Boomer. Yani işte yeni durumu anlamayan ihtiyar kalmış. Eski eski trafiğe kanun namına teslim olursunuz.
Bunak yani. Cem Bey siz de mi teslim oldunuz ya?
Biz kasaba diyoruz bak. Boomer olduğumuz için ilçe diyemiyoruz hala yani.
Ahmet Nur Çebi'nin Koç Holding'de çalışıyormuş lafı. <laughs> Yani parası ilk olmayınca Beşiktaş'ın gittiği insan sanki Rahmi Koç değilmiş gibi. Vay babam, vay babam, vay babam, vay be.
Ben köyde yumurtanın marketten alınmış olmasına aklım sırrım ermiyor yani.
Allah gönderiyor suyu.
Anlatıyor. E o işte öyle olsa keşke.
Cem abinin bile artık itiraz frekansı zayıfladı. Mezgit iyi miydi?
Mezgit çok çok güzeldi.
Mevsimi mi?
Bak isimler enteresan. Sabah düşündüm onu da.
İyi vurur.
Ya işte vuramadın.
Bir zamanlar fırtınalar estirirdim diyorsun yani.
Bembeyaz oldu. <laughs> Evet evet.
Daha da gurur duyduk diyor ya.
Ne, ne oldu? Ne yaptık ki?
Ne oldu?
Orta yaptık, şut attık. E Yoksa biz de spor medyasındayız. Beni dinleyenler başta böyle bir karşı çıkarak taarruzla geliyorlar. Sonra yavaş yavaş o taarruz duruyor. Sonra ikiye bölünüyoruz.
Herkes üzgün içeride ama.
Oku sen.
Galatasaray'ın borcu on dört milyar lira mı?
Evet evet.
<laughs> Güzel.
Elimizde bunlar olmadı mı? Maç böyle mi bitti? Biraz da üzgünlükten olumluluk çıkartıyorsun. İşte bayrak çıkartıyorsun, gurur çıkartıyorsun.
Abi.
Yani hayatında iki tane poşeti marketten eve getirmemiş insanlar, taşımamış insanlar e, dümdüz sahalar talep ederler. Bir şeyle gururlanmak, acaba çeviri hatası mı var diye düşünmeye başladım.
Acaba adam da öyle mi? Sürekli bir gurur.
Oyunun kavramlarıyla düşünmemize yol açacak bir maç sonu toplantısı e, beklerdim. Yapamıyoruz. Propaganda yapıyoruz ya da kazandığımızda birden sarkastik bir muhalefet kuruyoruz içeriden. İçinden çıkamadığımızda ya herru ya merruya dönüyor iş bizde. Bir, bir içeriklik.
Cem Bey felsefe yapıyorsunuz. Felsefe yapmayın.
Evet evet yani ya ne çektik biz bu Vuvuzela'dan vardı.
Prosinecki'nin maaşı aylık on beş bin euroymuş.
Yani düşük mü? Manchester.
Manchester'da.
Kar.
Kar. Şömine sen.
Diye. Ya böyle değil bu konu. Böyle değil. Tam da konunun olması gerektiğini söylüyorsan.
Kazan, ya baba kazanmadı. Bana uzatma, felsefe yapma bana ya.
Ya olma. Ya bunları niye anlatıyorsun, benim huzurumu kaçırıyorsun? Yani ben çünkü tarımda şey olduğum için, berhava olduğum için saat sekiz buçuk dokuzda hemen yatağa çekiliyorum yani.
Tarımsal faaliyette bir insan olduğu için.
Hemen yani ne olduğunu.
Çiçeğin burnu Ezginin Günlüğü. Çıtı pıtı durur, hanım hanımcıktır, çiçeği burnu.
Ee, hayatta kalma. Survive etme. E aslında hayatta kalacak bir şey yok işte. Yarışıyorsun yani. Yoğurt eskiden bizim çuvalla şey yapma, yarışma, yoğurt yeme yarışması, işte yumurtayı kaşıkla düşürmeme yarışmasına benzeyen yarışmalar onlar. Ya köylü çok tembel canım filan. Hayatta dörtte kalkmadığı için dörtte beşte köylünün nerede olduğunu bilmiyor. Saat on birde kahvaltıya geldiğinde kahvede oturan insanları görünce onların bütün gün orada pineklediğini zannediyor.
<laughs> ya, ya bu kadar yaşlı olduğumuzu belli etmeyelim bence.
Efendim? Dünle beraber gitti cancağızım, şimdi yeni şeyler söylemek lazım demiş. Dermiş.
Herkes birbirine dermişim dermişim. Herhalde bu Beyazıt'ın, Beyazıt Öztürk'ün, Beyazıt'ın programından yayılmış bir şeydi diye düşünüyorum. Yok, anlayamamış bence konuyu. Herkesi çatır çutur. Ben şimdi elini sıkayım. Kendi sorumu bana sorduğun için hani soruya soruyla <laughs> karşılık verdim. Ben
Osman diyor ki o teklif hayatta bir kere gelir abi. Real Madrid bu diyor.
Osman olmadı be. Yani fena değilmiş benim hafızam.
Cem Bey.
Yani burada bir tür takım lideri, takım sahibi. Evet, Uğur Var'dan altmış sloganı. Yapı yoktur, yapısal sorunlar vardır diye yapıları tırnak içine almış. Sağ ol. Ben becerememiştim bunu.
Uğur abi yapılar geçiyor, allı yeşilli görüşürüz.
Görüşürüz.
Ver coşkuyu, ver coşkuyu, ver müziği.